Merhaba arkadaşlar, bugün e, Minecraft Pocket Edition Survival Games'in yepyeni bir bölümü daha beraberiz arkadaşlar. Bugün Steve olmak istedim. Selam Steve. Bu arada yanımda da Arda var. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi.
Başlangıçta
Abi bir sen şey çekek lan.
ne?
Five Nights Freddy. Allah korku dolanlar yaşarız kesin.
Abi chestler yok ya.
Abi Skywars bir dakika.
Abi. Abi benim elimde hiçbir şey yok ya. Abi haksızlık. Dur. Tabi videoyu hemen başlattım heyecanla. Şunu kapatalım artık. Ve yedi kişi kalmış. Ee, deathmatch'i kalırsam e, video atacağım YouTube'a. Ama şimdi birazdan belki kılıçsız biri target atarsa e, tabi e, video çıkmayacak maalesef. Abim yemin ederim chestler yok ama ben böyle işin bir şey olmaz olmaz.
Abi.
Bir şey olmaz olmaz.
Orada chest gördüm. Şurada.
Oh tamam.
Ama baltayla öldüremezsin ki hiç kimseyi.
Olsun. Ben manevra atıyorum. Bugünlük de Steve olalım dedik arkadaşlar. İyi yapmış mıyım Steve olmakta? Gördüm. Bugün de Steve olalım değil mi Arda?
Aynen. Ben Steve'dim eskiden ama şimdi...
İnternetten skin bulmuş kendine.
Aynen. Artık hep o olacağım.
Skin'e de bakmayın, çok kötü bir skin.
He, çok çok. Kıpkırmızı kırmızı bir adam çok güzel.
Kırmızı bir adam çok güzel ha. Hop işte bu. Hadi bakalım bu oyunu alacağız. Değil mi Arda?
<gasps> Taş kılıç çıktı.
Arkadaşlar uzun zamandır burada Minecraft Pocket Edition'da gelmiyordu. Ee, güzel bir comeback yapalım dedik beyler. Yani nasıl bir comeback yaptık? Ha?
Hadi be.
Hadi bakalım.
Dışarıdan da sesler geliyor.
Bu arada e, oda sıcak diye balkonu açtık da bu, yani dışarıdan sesler geliyor. Tabi o sesler duyulmaz sizlere. Yani duyamazsınız. Sus adam.
O benim arkadaşımın babası.
Aferin. Dur Steve alalım, ne olur ne olmaz. Değil mi?
Üf, kastı. Dokuz stick.
Stick.
Steve.
Hadi beyler, Steve uğruna alacağız. Kaç kişi kalmış? dört kişi. Çok güzel.
Abi bir tane pantolon bulursan da demir.
Video çıkar mı?
Demir mi? Pantolon.
Hayır, video çıkar mı yani?
Bilmem.
Birinci olursak çıkacak beyler video. yüzde yüz çıkacak. Deathmatch'e de kalırsam atacağım videoyu yani. Abi nasıl bir yer buraya?
Abi şu V I P kesin şu diamondlı.
Abi şansa da geliyor olabilir. Envanter düzeni hemen.
Ben de olsaydım şimdi.
Çok abi şu an durumumuz kötü ya harbiden. Yani çok kötü.
Yamaç abi.
Efendim Arda'cığım.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Ee, ben de şimdi olsaydım envanter düzeliği yaparken şey seni kontrol ederdim.
Sorma. Arda da gelecekti arkadaşlar. Ee, neden gelemedin oyuna?
Ee, öteki videomuzda yanlışlıkla babam odayı basmıştı.
Evet.
Sonra da e, babam bir de şarj aleti istemişti. Benim şarj aletimdi.
Chest'ten.
Sonra babam aldı götürdü, onun için gelemedim.
Oo, elmas çok güzel.
Chest arıyor nerede? İnşallah pantolon bulursun.
Ya arkacılık yapmasınlar zaten, arkacılık yapanların. Tamam.
Abi ben delirdim.
Tamam abicim, oyun bizde.
Oo.
Oyun bizde. Bizi bu halde kim kesebilir?
Hadi hadi. Iron set yap.
Abim oyun bizde. Oyun. Oyunda G G. Şimdi diyecekler olan bu gerizekalı skin yapamamış, bizi nasıl kesecek, bunun P V P'si kötüdür. Göreceğiz bakalım. Kim?
Aa şey vardı orada, çakmak.
Kimin? Dur dur boş ver. Kimin P V P'si iyi, kimin P V P'si kötü bakalım. Tabi clean up atanlar varsa o da ayrı bir şey.
Mesela benim P V P'm kötü.
Tabi Arda'ya da P V P öğretiyoruz. Abi şu an istesem iki tane diamond kılıç yapabilirim. Ortada çok diamond çıktı.
Bence yapma. Bence yapma. Dört tane.
Adamlar nerede beyler?
O şimdi ben de olsaydım bana yapardın onu.
Ne? Aynen. Arda rahmetli. <laughs> Dur şöyle hop.
O su nereye gidiyor acaba?
Arda şu an aklından ne geliyorsa söyle.
Ne mi?
Hı, aklından ne geliyorsa söyle.
Ee, bir tanesinde clean up atmak.
Hayır, bir tane hemen. Şimdi aklından ne geliyorsa hemen söyle.
Tamam. Ne biliyor musun?
Ne?
Survivor Games'te bir sürü envanterim olmaz.
Hı.
Ama güzel.
Benim Pikachu.
Kaçın alın.
Pokemon.
Arkadaşlar bir de e, Troll Survivor diye bir şey var.
Pokemon.
Bunu da öyle.
Ne kadar var?
Bir dakika.
Evet.
Kazanacağız arkadaşlar bu oyunu. Kazanacağız. Kaybetmeden buradan ayrılmak yok. Değil mi Arda? Hapşuracağım. Kendimi tutuyorum. Tamam, hapşırmadım. Arda kaçtı hemen yanımdan. Topuna sarıldı. Ne kadar var?
İki dakika.
Alırsak güzel olacak. Bu arada yeni aldım Yamaç P V P. Tabii evet. E, şifre sıkıntısı olduğu için adım Quest'te adam var.
Eyvah.
Kesebilecek miyiz?
Vip vip oğlum, hayatta kesemezsin.
Keseceğim. Keserim abi.
Abi öleceğim.
Sen gel buraya.
Bak şey. Hacker.
Hayır. Ne oldu? G G be! Evet. Yamaç P V P won the game. G G diyoruz şöyle. G G. Evet. Yamaç P V P won the game. Evet beyler. E, oyunu kazandık. Oyun başlasın diyor burada da. E, bakın. Evet. E, evet beyler, kazandık oyunumuzu. E, güzel kestik adamı. Zaten kazanacağımız belliydi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.